Değerli hocalarım, herkese merhaba. Hepimizin bildiği gibi Shutter'da bulduğumuz resimlerin aynısını RF'den de bulmaya çalışacağız. %65-70 oranında bütün resimler tutuyor iki sitenin karşılaştırdığımızda. Ama olmayan resimler de var. Tek tek bakmaktansa direkt resmi oraya yükleyip nasıl taratacağız? Ben bunları göstereceğim birazdan. Şimdi bu resim Shutter'daki bir resim. Bunu RF'den arayacağız. RF'den aramanın yollarından bir tanesi bunu JPEG ya da PNG olarak kaydetmek. Ben burada açıp direkt farklı kaydet dediğimde bakın web resmi olarak kaydediyor. Bu şekilde kaydetmeyeceğiz. Bir kere tıklayıp resmi açıp resmi farklı kaydet deyip şöyle ismi çok uzun. Sadece ID numarasıyla kaydedeyim ben. Şu klasörün içine. Buraya geliyorum. Burada aratacağım zaman burada fotoğraf makinesi işareti var. Bunu tıklayıp browse diyorum. Daha sonra şu resimde bakın kalp resmi var ilk başta. Bunu aç diyorum. Resmi buraya ön izleme şeklinde gösteriyor. Daha sonra search diyorum. Aynı resim varsa zaten buluyor. Yoksa başka alternatifler çıkartabiliyor. Bu benim yüklediğim resim. Bakın bu da o resmin aynısı. Benzerleri de var ama burada. Mesela şu resim bunun benzeriymiş. Ben tabii şunu indireceğim. Buna tıklayıp bakın buradan görsel kimliği 306 ile başlıyor. Bunu kopyalayıp Özlem Hoca'ya gönderebiliriz. Teşekkür ederim.